Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Ben de gayet iyiyim. Bugün hayvanlar aleminde keçi ve yavrusu oğlakla tanışacağız. Evet. Keçiler genel olarak küpeli, kısa ve beyaz tüylüdür. Meme iki but arasına yerleşmiş olup koltuk tipi bezen memedir. Gelişme hızı, süt ve döl verimi çok ama çok yüksektir. Dik kulaklı, hafif ve düz başlı, tehlike anında zarif karaca görünüşlüdür. Belirli cinslerde bazı dişi keçilerin boynuzları vardır ve bu nedenle boynuzların varlığına veya yokluğuna göre bir keçinin cinsiyetini anlamamızın mümkün yok. Alt çenede toplam 4 çift yani 8 kesici dişi vardır ve toplam 32 dişi bulunmakta. Keçiler çok hareketlidirler ve ülkemizde en yaygın kıl keçisidir. Tiftik keçisi de bayağı ünlüdür. Genellikle dişi keçiler erkek keçiden daha uzun yaşarlar. Keçilerin yavrusuna oğlak, erkeğine teke deniliyor ve bir yaşında erkek ve dişi keçiye de çepiş deniliyor. Evet, oyun oynamayı çok seviyorlar. Şımarıktırlar. İlgiyi üzerine çekmeyi çok ama çok iyi biliyorlar ve aniden her şeye de sinirlenebilirler. Mantık kesinlikle aramayın. Hiç kimseden korkmazlar. Gözleri karadır. En büyük eğlenceleri önüne çıkan engellerdir. Denge ustasıdırlar. Kaykayda senden benden de iyidirler. Diğer hayvanlarla arası çok ama çok iyidir. Sevilmekten çok hoşlanırlar. Evet, şimdi de yavrusu oğlaktan bahsedelim, olur mu? Hadi bakalım. Yavru hayvanlar içinde en sevimlilerden birisidir oğlak. Doğar doğmaz minnacık ıslak burnunu oynata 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 ayağa kalkmaya çalışıyorlar ve kadife kulaklarını insan içinden öpesi geliyor. Evet, fincan gibi açtığı gözlerine bakmaya doyamıyoruz. Evet, doğduğunda böyle itibaren birkaç hafta sonra tüyleri ipek gibi yumuşacık ve hafif dalgalı oluyor ve süt kokarlar. Sarsak sarsak hareket ederler. Yeni doğan oğlaklar anne sütüyle besleniyorlar tabii ki ve 4-5 gün illaki o sütü emmesi gerekiyor. Çünkü ağız sütünde en yararlı besin maddeleri bulunmakta. Protein açısından da çok zengin ağız sütü. Ağız sütü emen oğlaklar sağlam yapılı oluyorlar ve hastalıklara dayanıklıdırlar.
2,5-3 ay arası emmektedirler. Doğumdan 2 hafta sonra ise artık kuru ot ve mamalarla da beslenebiliyorlar. Evet, benden bugünlük bu kadar. Bir dahaki hayvan dostumuzu tanıyana kadar hoşça kalın diyorum. İyi günler diliyorum.